Bu da sonuncusu.
Ya belli çok acayip mabra dönecek ha.
Bence de. Bakalım Selim'in sürprizi ne?
Ya şu düştüğümüz hale bak.
Ne olmuş abi halimizde? Ha? Yani sürekli oturup karalar mı bağlayacağız? Ne oluyor yani öyle yapınca ne oluyor? Ne oldu? Hadi abi. Oo.
Oğlum ne kızıyorsun ya?
Neşe katmayalım biraz ortama. Hadi ama meyveler nerede kaldı?
Senin numaranı tuvaletlere yazdırıp sıcak sohbetler arıyorum dedirtmezsem. Kuyruğunu bir demet teneke taktırmazsam geri zekalı.
Efendim Şebnem, bir şey mi dedin?
Meyve tabağını sahip.
Şuraya bırakabilirsin.
Siz ne gülüyorsunuz be? Şuraya bak, sırtımda hançerler. Brutus'un upgrade edilmiş halleri.
Şebnem, yine mi iddia?
Yok canım. Yok, ben böyle böyle bakkala bile ben kimonoyla giderim. Yani adeta ikinci tenim. Almila bak saçmalamayı kes, geliyor ejder yumruğu.
<clears throat> Yalnız Şebnem, istersen buna nazar boncuğu diyelim. Sen şimdi git, daha böyle meyve tabağını andıran bir şey hazırla, olur mu?
Şebnem, ben yardım ederim.
<clears throat> Kızlardan herhangi bir konuda yardım alınmayacak.
Mersi canım, ben hallederim.
Tabağı unuttun Şebnem. Yalnız Şebnemciğim, ben meyve tabağını geçtim. Bakınca en azından yenilebilecek bir şey olduğu anlaşılsın. Hadi ama.
Emredersiniz sahip.
Abi vantilatörü getirseydim.
Ah kardeşim. Ah benim saf kardeşim. Sence herhangi bir vantilatör Şebnem'in yerini tutabilir mi? Yani. Şebnem. Şimdi sen böyle sürekli buradan yapıyorsun ya. Şimdi yüzümün bu tarafı felç olabilir. İstersen sen diğer tarafa geç. Şebnem. Şebnem. Anlama kıtlığı mı var? Gel bu tarafa. Gel.
Emredersiniz sahip.
Burası iyi. <clears throat> Bakalım kim arıyormuş. Aa. Merhaba Seniha Hanım. Evet, Şebnem yanımda. Yalnız kendisinin bu akşam yerine getirmesi gereken bazı sorumlulukları var da. Ama merak etmeyin. Kendisi yanınıza gelince bizzat anlatır zaten bu hoş akşamın detaylarını. İyi akşamlar. Özgür ne yapıyorsun abi?
Kapıyı açacağım.
Aa. Çok komik çocuksun. Bak Şebnem buradayken ne gerek var sen şimdi gidip kapıyı açacaksın? Öyle değil mi Şebnem?
Evet. Ben şey yapmayayım.
Emredersiniz sahip.
Selim, daha fazla üstüne gitmesen.
Hı. Onun o XXXX large özgüvenini sıfır bedene indirmeden durmayacağım Kainatçığım. Hak etti.
Bakın. Rus komşumuz sıcak denizlere inmeye karar vermiş.
Rus değilim, İngilizim ben.
Rus değilim, İngilizim ben.
Maşallah. Memnun oldum. İstanbul'da mı yaşıyorsun?
Ya dün geldim, cüzdanım çalındı. Onlar olmazsa sokakta kalacaktım. Bana odalarını verip salonda yattılar.
Ya.
Ailem bugün para yolladı. Ben de onlara bir hediye aldım.
Ya ne kadar tatlı kız ya.
Ne güzel.
Gizemimiz çözüldüyse Şebnem Hanım artık gelelim finale.
Gelmesek finale? Gelmeyelim finale. Bak konuştuk ya. Hayır demiştim ben hani gelmeyelim.
Ama yapma böyle. Biliyorum konuştuk. Ben de seni reddetmiştim.
Lütfen.
Aa, hadi bakalım Şebnem Gürsoy.
Emredersiniz sahip. Hadi sen git. İki. İkile. Hadi ikile. Hadi.
Yalnız yine elimizin ucuyla yapıyoruz Şebnem. Daha steril. Anladın? İki su yapalım lütfen.
Son 5 saniye.
Anlamadım.
Emredersin sahip.
Suyu değiştirecek herhalde.
Dur istersen, sus istersen, daha fazla yakına gelme istersen. Ateşle barut yan yana olmaz ki.
Ne yapıyorsun sen?
Gün bitti, ceza bitti. Bak canım, bazen İzmir'le İstanbul'un dili birbirini tutmaz. Mesela siz simit dersiniz, biz gevrek deriz. Siz çekirdek dersiniz, biz çiğdem deriz. Ama senin durumun iki dilde de aynı. İki dilde de kadersiz. Sana yapacaklarımın yarısı bile daha aklımda değil. Tamam? Çekil.
Ateşle barut yan yana olmaz ki. Kalbim kudurmuş yerinde durmaz ki.
Beyler.
Bu gibi durumlarda sağım solum.